Beyaz balon, beyaz balon neredesin? Nerede beyaz balon Hulusi? Koş da al. Hii, nereye gitti beyaz balon? Neyse, bir sürü balonumuz var daha. Kırmızı balonu da koy oraya. Kırmızı balon, kırmızı balon neredesin? Koş Hulusi, kırmızı balon. Hii, bunlar nereye gidiyor?
Bilmiyorum.
Yeşil balon, yeşil balon neredesin? Koş Hulusi, yeşil. Hii, yeşil de gitti. Hulusi balonların tek tek kayboluyor.
Üç tane var.
Ne yapalım? Neyse artık üç tane balonumuz kaldı. Pembe balon, pembe balon neredesin? Koş Hulusi pembe balona. Hii, pembe balon da gitti. Anneciğim iki tane kaldı. Neyse. Turuncu balon, turuncu balon neredesin? Turuncu, aa, turuncu da gitti Hulusi. Hulusi tek bir tane balonun kaldı.
Bunu da almam gerek.
Sarı balon, sarı balon neredesin? Koş Hulusi sarı balonu alıp. Gitti, sarı balonumuz da gitti. Hiç balonumuz kalmadı Hulusi. Hulusi, balonlarımız nereye gitti?
Bilmiyorum.
Yoksa bu kutunun içinde biri mi var? Açalım mı? Aç. Ay Fatma, bütün balonlarımızı sen mi aldın?
Evet.
Kızım, balonlarımızı alıyor, kaçıyor Hulusi. Hulusi. Hulusi balonlarımızı alıyor Fatma. Fatma nereye götürüyorsun? Onlar Hulusi'nin. Hulusi'nin balonları onlar. Getir ver. Ver. Nereye götürüyorsun? Fatma. Fatma getir. Fatma onlar bizim balonumuz. Fatma ver balonlarımızı. Fatma ver balonlarımızı. Çocuklar parka gidelim mi?
Evet.
Montlarınızı giyin de hadi gidelim. Hadi Hulusi, Fatma. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar montlarınızı giyin. Hadi. Bekliyorum. Aa Hulusi sen ablanın montunu giymişsin. Fatma sen de Hulusi'nin montunu giymişsin. Ama böyle nasıl gideceğiz parka? Hayır olmaz. Hadi gidin de kendi montlarınızı giyin. Hadi çocuklar. Yaramaz çocuklar sizi. Aa çocuklar siz ne yaptınız? Hulusi babanın montunu giymişsin. Fatma sen de ablanın ceketini giymişsin.
Olur.
Hayır kızım nasıl gideceğiz böyle çocuklar? Neden böyle yaramazlık yapıyorsunuz? Şaşkınlar sizi. Hadi bakalım kendi montlarınızı giyin. Çocuklar böyle nasıl gideceğiz? Hadi bakalım koşun. Koşun koşun şaşkınlar sizi koşun. Hadi bakalım bekliyorum burada sizi. Aa inanmıyorum size. Çocuklar artık var ya siz yaramazlıktan hiç usanmıyorsunuz ya. Ya Hulusi nerede? Çocuklar Fatma Hulusi nerede? Bu ne hal? Aa Hulusi de arkaya saklanmış. Allah'ım. Ya siz niye böyle şaşkın şaşkın işler yapıyorsunuz ya? Hulusi neredesin?
Buldum.
Hayvanlar içinde.
Hadi bakalım. Şaşkın Hulusi seni. <laughs> Ne yaptın sen ya? Şaşkın çocuklar. Hadi bakalım. Bu sefer montunuzu giymezseniz sizi götürmeyeceğim parka. Tamam mı? Hadi bakalım. Bekliyorum. Evet, şimdi oldu. Haydi bakalım gidelim parka. Sizi şaşkınlar, beni oyaladınız o kadar. Hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz. Haydi.